Merhaba arkadaşlar, Wreckfest ikiden herkese kucak dolusu sevgiler. Nerede miyiz? Hurda savaşlarındayız. Araba hurdalığında, bu parkurda birbirimizi hurdaya çevirmeye çalışacağız. Tam gaz gidiyoruz. Oo. Daha durun, oyun yeni başladı. Biraz hızlanmamız lazım. Fena drift atarım. Arabanın şekli de gitgide <laughs> değişiyor. Sarı arabaya yapıştırdık. Bir de arkadan vurduk. Oy! Resmen tost oldu. Hemen buradan kaçalım. Yoksa pek iyi şeyler olmayacak. Yeni bir mesafe buldum hızlanmak için. Kafa kafaya çarpışmak istemiyorum. Arabanın önünü pert etti. Bu da bana çarptı. Ne güzel ne güzel. Arabada bir motor kaldı. Motor da yamuk. Hayır. <laughs> Şu araba nasıl hala gidiyor şaşıyorum. Şuradan çarparsam morluya, morluya da çarpamadım. Aha duran araba. Duran arabaya bir vurursak bakalım ne olur. Pa! Arkadaşlarınızla multiplayer oynayabileceğiniz ya da online oynayabileceğiniz harika bir oyun Wreckfest iki. Şu şuna çarparsak felaket bir şey olabilir. Pa! Hadi gelin oğlum, buna çarpın. Süpersiniz. Oy! <laughs> Fena yedik. <laughs> Arabaya bakın. <laughs> Araba efsane bir şekilde aldı. Oy! Ben vurdum, benim arabam parçalandı. <laughs> Araba artık gidemiyor. Bir kere daha deneyeceğim. Tazelendik. Yandan.
Sana bir tane de ben arkadan çarpayım diyecektim ama. Ay ay. Milim farklarla araba <laughs> dümdüz olmuş. <laughs> Kafa kafaya. Bu araba da pert oldu. Soldan da ben yedim. Evet, birinci olduk. Wreckfest ikiden <laughs> herkese selamlar. Gerçekten çok keyifli, zevkli bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.